Sana biraz müzik yapayım size de.
Çalsana. Evet ya. Hadi.
Biraz ortamı değiştirelim hadi.
Şeyde. Oyna oyna. <laughs> Tamam.
Şımarma şımarma. Düzgün ciddi bir şey yapıyorum burada.
Şu an şımarmıyorum. Ciddi bir şey izleyeceğiz.
Bak dedim yanlarında.
Sanki benim kafada değil ya.
Ama
Hadi başla.
kına gecelerinde kurban oldum sana yarim. <laughs> Dur tamam, biraz ciddi ol ya.
Tamam ya. Ben ciddiyim, sen beni yok ediyorsun şu anda.
Tamam.